Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Ayşe ablanın Eğlenceli Oyuncaklar Atölyesi'nden herkese tekrardan merhaba. Nasılsın Kıtırcığım? Nasılsın Çıtırcığım? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Arkadaşlar sizler nasılsınız? Nasıl olduğunuzu yorumlara yazarsanız haberdar olabilirim. Bugün Kıtır çok mutlu görünüyor. Kıtırcığım bugün neden bu kadar mutlusun? Paylaşmak ister misin? Evet, Kıtır dün sınavından çok yüksek bir puan almış çalıştığı için. Ama Çıtırcık maalesef çalışmadığı için biraz düşük bir not almış. O yüzden biz de Kıtır için bir oyuncak yapmaya karar verdim. Eğer Çıtır da notlarını yükseltirse, çok çalışırsa bir dahaki bölümde de onun için bir oyuncak yapacağız. Peki bugün Kıtır için yapacağımız oyuncak ne? Bir konfeti yapacağız. Bunu nasıl yapacağız? Evdeki malzemelerimizle yapacağız. Hemen sizlere malzemelerimi gösteriyorum. Bir tane tuvalet kağıdı rulosu, böyle eğlenceli toplar var. Bunlardan kullanacağım. Siz isterseniz kağıttan da istediğiniz deseni seçebilirsiniz. İçine farklı farklı toplar kullanabilirsiniz. Cetvelim var, makasım var, yapıştırıcım var ve bir de balonum var. Öncelikle nasıl başlıyoruz? Rulomuzun etrafını renklendirmek istiyorum. Biraz şu an renksiz görünüyor. Bunun için mor kartonumuzu alıyoruz. Rulomuzun boyuna göre şimdi ölçü alacağız. Rulomuzun boyu buralardaysa şuraya bir çizgi atıyorum arkadaşlar. Bu çizgiden dümdüz bir çizgi çizmeye çalışacağım. Tamamdır. Şimdi bu çizgimizden kartonumuzu kesiyoruz. Evet, fazlalık parçamızı kenara alıyoruz. Başka bir videomuzda kullanmak için kestiğimiz parçayı ölçüyoruz. Böyle doluyoruz, doluyoruz, doluyoruz ve tam bittiği noktayı tekrar işaretliyoruz. Tekrar bu noktadan cetvelimiz yardımıyla bir çizgi çiziyoruz ve tekrar kesiyoruz. Bu kalan parçamızı da saklıyorum. Bunu da yine başka bir videomuzda mutlaka kullanacağız. Evet arkadaşlar, kestiğimiz kağıdımızı kenara alıyoruz. Balonumuzu ağzını birazcık böyle kesiyoruz. Kestikten sonra açarak rulomuza geçiriyoruz. Bantla balonu sabitliyoruz. Bantımızın rengi çok güzel değil mi? Çok renkli. Şimdi daha önceden kesmiş olduğumuz mor kağıdımızı alıp uhu sürüyoruz. Ve rulomuzun etrafına yapıştırıyoruz.
Biraz kuruması için bekleyeceğiz. Tamam, sabret Kıtırcığım, hazır olacak. Yapıştırdıktan sonra istediğimiz herhangi bir süslemeyi kağıttan da yapabilirsiniz. Evde başka yumuşak oyuncaklarınızı da koyabilirsiniz. İstediğimiz gibi konfetimizin içini şimdi dolduruyoruz. Hazır galiba. Çok heyecanlandım. Kıtır, sen hazır mısın? Tebrikler Kıtır. Tekrar yapalım. Bence biraz daha ekleyelim biz. Tebrikler Kıtır. Üzülme Çıtır, sen de bir dahakine çalıştığın zaman yüksek not alınca sana da yaparız. Evet arkadaşlar, sizler de derslerinize güzelce çalışın ve istediğiniz oyuncağı bu şekilde yaparak kendinizi ödüllendirebilirsiniz. Bir dahaki bölümde yapmamızı istediğiniz oyuncağı bu videonun altına yorumlara yazarsanız bir dahaki bölümde sizin istediğiniz oyuncağı bizler de yapabiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.